Yepyeni bir vlog'dan herkese vlog. Herkese merhabalar. Yepyeni bir vlog ile karşı karşıyasınız. Evet, e, Mete ile birlikte yepyeni bir alışveriş gününe daha başladık.
Evet.
Şimdi e, düğün için e, kıyafet bakmamız gerekiyor. Ben takım elbise hiçbir zaman giymediğim için e, ne yapacağım konusunda hiçbir fikrim yok. Ne yapacağım ben?
Takım elbise mi giyeceksin?
Hayır.
E o zaman?
E işte ne, ne alacağız yani?
Demek ki fikre de ihtiyacımız yok.
Nasıl fikir yeter? Ne giyeceğim ben?
Takım elbise mi giyeceksin? <laughs>
<laughs> Hayır. Gösterdiği gömleğe bak. X small. Begüm'cüm e, normalde e, düğünlere asla ve asla katılmıyorum. E, ama senin için artık...
Evet.
E, ha çünkü yani <laughs> bir çeyrek ne kadar?
Niye katılmıyor? Parası yok çünkü. <laughs> Burada. iki yüz yirmi mi öyle bir şey?
<laughs> Hayatta takmam. Gel gel. Bak. Şu kot çok iyi lan.
Ee, evet güzelmiş abi.
Görüyor musun? Ha? Bak normal fiyatına bak.
Evet seksen dokuz lira.
seksen dokuz ama kırka düşürmüş. Neden? Çünkü yırtık bak, yırtılmış görüyor musun? Ucuzlamış yani.
Ee, aynen.
İstersen al bunu.
Satamazlar bunu çünkü.
İşte ucuzlatmışlar oğlum, yırtıldı diye.
Aynen.
Bu yelek normalde iliklenmiyor muydu? Çekme öyle oğlum, çekme. Gel yardım et şunu gel. Küçük mü geldi ya? Açık konuş. <laughs> Biraz küçük geldi.
Uh uh. Big white mountain.
Mete, çekip gitme taklidi yapayım mı sana?
Efendim. Yap.
Merhabalar. Yeniden birlikteyiz. Artık yapacağımızı yaptık, alacağımızı aldık diyeceğimizi sanıyorsanız yanılıyorsunuz. Hala bulamadık. Aa, şimdi güvenlik araması yapılacak galiba değil mi?
Evet, güvenlik araması. Kapatalım kamerayı.
Alo. Ee, güven, güvenli ar- Gördüğünüz gibi Mete gene her zamanki gibi gereksiz atraksiyonlar peşinde.
Öyle değil, geri zekalı ya.
Ne gerek var şimdi o döner kapıdan niye girdin? <laughs>
<laughs> Orada kapım var. Bu arada burada çok güzel tişörtler var ha.
Evet, tişörtünüz çok güzel. Tuvalet nerede?
Şu an kafam çok karışık.
Kolay gelsin. Gömlek bulamadık. Alamadık.
A V M'yi kapattılar ya.
Mete de şort şort <laughs> Mete de şort şort diye nicesine sine saldırdı.
Kapattılar. Resmen kapattılar A V M'yi.
Bir tane mayo aldı. Meğersem şort dediğim mayoymuş.
Deniz şortu oğlum. Allah Allah. Deniz mayosu mu diyecektik? Mayo başka bir şey bir kere. Hem erkek adam mayo giymez.
Çikolata alalım ya.
Çikolata mı alalım?
Ha.
Ya sarılma. Yürü lan eve. Yürü, yürü lan eve.
Eee, çikolata alalım.
O dedi bir birer kahveden mi istedik? Güzel bak.
Buradan
Şurada.